Günaydın efendim. Sezonun ikinci Grand Slam turnuvası Roland Garros devam ediyor heyecan ve artarak da devam ediyor. Çok güzel karşılaşmalar oynandı. Eşleşmeler de belli oldu. Turlar devam ediyor. Cahit Yavuz ve İsmail Geliç de merkezden takip ediyor turnuvayı. Hoş geldiniz. Günaydın.
Günaydın.
Hoş bulduk.
Önce o zaman merkeze dönelim Cahit abi, müsaade edersen. Fransa'ya gidelim. İsmail Bey izlenimini önemli tabii.
Kesinlikle.
Neler oldu dün, neler yaşandı? Kısa bir değerlendirme alalım.
Hayat İsmail'e güzel. Hayat İsmail'e güzel.
Evet, ne güzel.
O kadar. Aa, vallahi.
Cahit, borcunu unutmadım. Onu baştan
Heh.
<laughs> Hemen vallahi.
söyleyeyim. <laughs>
Hemen karşı atak geldi İsmail Bey'in. Borcunu unutmadım. Çünkü Monfils'in tarihi maçını, ama gerçekten haklı yani.
Bu ömür boyu gider.
Tarihi maçı bırakıp yayına geldi İsmail Bey.
Yani, evet.
2-0'dan ihtiyar delikanlı öyle bir dönüş yaptı ki bir anda tenis dünyasında gündemi oldu Monfils. Eğlenceli bir adam zaten.
Ama yetmedi. Dün itibariyle kaybetti ve elendi.
Evet, dün kaybetti. Ya o
Ama o kadar çok güzel maçlar var ki hangisini izleyeceğimi şaşırıyorum bazen.
ya ben de şimdi ne notlar aldım İsmail Bey, tabii sen merkezdesin ama mesela ben müsaade edersen Fils'le başlamak istiyorum.
Gerçekten.
Hı.
Çok özel bir dönüş yaptı. Yani tek ayakla mı oynadı, tek bacakla mı oynadı? Ben ne diyeceğim şaşırdım. Yani buraya kadar artık doktor molası mı, doktor raporu mu, doktor tavsiyesi mi çekilecek derken o haliyle hayır dedi, ben mücadele edeceğim dedi. Ve Munier karşısında 2-0'dan gelip maçı 3-2 kazandı. Büyük bir özveri ve karakter koydu ortaya. Ve şimdi Rubler'le oynayacak ki Rubler'de de o da kazanıp geldi buraya. Nasıl gördün maçı?
Şöyle söyleyeyim. Biz orada oynuyor olsaydık öyle bir seyirci önünde inanın biz de tek ayakta kazanırdık.
<laughs>
Yani sanki bir futbol milli maçı, arada milli marşlar söyleniyor. İnanılmaz bir tezahürat. Yani Fils bu maçı gerçekten seyirciyle beraber kazanmış oldu.
Tamam.
İnanılmaz bir ambiyans vardı. Yani Fransızların ne kadar milliyetçi olduklarını burada tekrar gördüm. Yani gerçekten çok enteresan. Maç Evet.
Televizyona da yansıdı. Televizyona da yansıdı.
boyunca tek taraflı inanılmaz bir alkış, tezahürat, şarkılar, dediğim gibi milli marşlar ve doğal olarak Arthur Fils de bunun karşılığını maçı kazanarak verdi. Öyle bir sevindiler ki inanamazsınız. Ben bazı fotoğraflara, videolara çektim. Belki onu da arada gösteririz.
Ama gerçekten harikaydı. Suzanne Lenglen'de oynandı maç.
Evet.
İkinci büyük merkez kortta. Merkez kort hemen yanındaki yine yaklaşık 12 bin kişinin takip edebileceği bir arena diyeyim artık. Ve inanılmaz bir ambiyans dediğim gibi. Fils devam edebilir mi emin değilim. Çünkü sakatlığı
Evet. Çok ciddi gözüküyordu yani.
ciddi gözüküyor.
Ekranda ciddi gözüküyordu.
Ben hatta geri çekilebileceğini düşünüyorum.
Aynı, ben de onu düşündüm.
Olabilir.
Sonrasında da bazı otoriteler televizyonda bunu ifade ettiler. Umarım oynar çünkü büyük bir renk ve Fransızların şu an için en iyi oyuncusu. Net, net bir şekilde. 18 ana tablo oyuncusu vardı. Bence turnuvada yarı final, final oynayabilecek en yakın oyuncusu.
Evet.
Büyük şanssızlık. Tam olarak sakatlığıyla ilgili bilgi var mı?
Ben yok, o detayı bilmiyorum ama galiba bir kas sakatlığı gibi duruyor.
Gibi gördüm ben Adele tarafında, çünkü devamlı oraları eliyle yokluyordu sürekli. Zaten sandalye molasına gittiğinde de bu gözlemlendi ekrana geldiği kadarıyla. Tabii İsmail Bey daha yakından görmüştür. Yani ben
Grand Slam oynamak tabii çok zor bir iş.
zor.
Evet.
Her gün arka arkaya 2 günde bir maç yapıyorsunuz ve her bir maç birbirinden zor. Şöyle söyleyeyim size, dünya 160 numara, 200 numara fark etmiyor. Herhangi bir maç kazanmak burada çok zor. Doğal olarak bence
Ki var onlar.
ki işte birazdan örnekler vereceğiz. Gigante'nin Tsitsipas'ı yenmesi 167 numara, bir İtalyan, 23 yaşında.
Değil mi?
Orada da yani kim kimi yeneceği belli değil ve bütün maçlar çok zor ve siz bunu dediğim gibi bir tane maçta sınırlandıramıyorsunuz. Her gün ayrı bir zorluk derecesinde yüksek bir maç oynuyorsunuz. Ben dediğim gibi Grand Slam şampiyonu olmak bu dönemde erkeklerde hiç kolay değil.
Evet. Mesela ben çok şey merak ediyorum İsmail Bey. Rublik Rocha mücadelesi merak ediyorum. Her ikisi de 2-0'dan döndü. Müthiş bir özveri koydular ortaya. Yani 2-0 artık rakip.
Portekizli Henrique Rocha'yı kastediyorsun değil mi?
Evet, hani Rocha 2-0 gerideydi. Evet. 2-0'dan geldi, 3-2 kazandı. Aynı şekilde Rublik de Munier karşısında 2-0 gerideydi. O da 3-2 yaptı. Şimdi her ikisi de karşı karşıya gelecek. Yani zor iki maç oynayan hareket. Şimdi bakalım bu turda nasıl bir...
Her iki maçı da izleme şansım oldu. Parça parça da olsa. Çünkü outside court dediğimiz o daha çok böyle seyirciye yakın olan kortlarda oynanıyordu. Oraya çünkü ayrı bir ücret de ödemiyorsunuz. Doğal olarak böyle geze geze izleyebiliyorsunuz sürekli. Şöyle söyleyeyim. Rocha'yı çok beğendim. Bublik tanıdığımız bir oyuncu ama Rocha Toprak kort için çok çok böyle stili ve oyun şekli çok uygun bir oyuncu. Gelecekte daha sık göreceğimizi düşünüyorum. Biraz da böyle şey, biraz da böyle Nadal'ı da andırıyor.
Yeni isimlerden.
Esmer, işte şey, fiziksel olarak da çok hazır.
Evet.
O da çok genç bir oyuncu. Daha önceki programlarımızda şunu söylemiştik. Yeni bir jenerasyon geliyor. Evet, burada daha çok daha farklı oyuncular da gördüm. O kadar çok iyi oyuncu var ki. Vallahi erkek oyuncu da başarılı olmak hiç kolay değil.
Çok.
Yaklaşık 200-250 tane
Fonseca'yı seyrettin. Fonseca'yı seyrettin.
yani o en güzeliydi. Fonseca'nın maçı.
Annesinin doğum gününde maça çıkmış.
Biraz kahve de içelim değil mi?
Maçtan sonra tabii kahvede içebilirsiniz.
Evet.
Maçtan sonra da gözyaşlarını tutamadı. Ya bu duygu ne kadar önemli. Bu çocukların hepsinde de çok yüksek duygu var. Yani çok hassas tarafları da var. Futbolcularda da mesela onu görüyoruz. Gerçekten sporcu olmak başka bir şey. Ama sen o maçı baştan sona izledin. Fonseca maçında orada da müthiş bir tribün şeyi vardı, şovları vardı gördüğüm kadarıyla. Senin attığın videoları izledik biz de.
Evet. Evet.
<laughs>
Şimdi bu 14 numaralı kort.
Eurosport sonunda bağlandı. Sonunda bağlandı.
Evet, 14 numaralı kort. Evet, 14 numaralı kort. Böyle yaklaşık 6-7 bin kişinin veya 5-6 bin kişinin olduğu ve böyle en çekişmeli maçların aslında draw'da yerleştirildiği schedule'da ve inanılmaz bir ambiyans var. Maç öncesi özellikle bu maçta yarısı Brezilyalı, yarısı Fransız. Yan yana, yan yana izliyorlar.
Ya müthiş.
Herkes yan yana bu arada.
Evet. Evet.
Ve inanılmaz bir tezahürat. Kim puan alıyorsa o taraf bağırmaya başlıyor. Ve aslında maç böyle çok akıcı da olamıyor çünkü tezahüratlar o kadar uzun sürüyor ki. Bu arada oyuncular da doğal olarak el kol hareketleriyle kendi taraftarlarını tezahürat için zorluyorlar biraz da.
Hakem. Evet.
Dediğim gibi harika bir maçtı. Yani dediğim gibi sadece tenis olarak değil. Az önce Fils'teki gibi işte milli marşlar, karşılıklı atışmalar, el kol hareketleri ama tabii Fonseca çok daha iyi bir oyuncuydu. Her şeyle ben geliyorum diyor bu arada.
Hazır şuna bir cümle ekleyeyim mi ben? Bir cümle ekleyeyim mi?
Bir Federer havası var.
Fonseca
Bir Federer havası var.
var değil mi? Evet. Şimdi Draper'le oynuyor.
Var, var.
Çok enteresan maç.
Draper'le var. Çok ezel bir maç ve Draper daha önce Fonseca'yı yenmiş ama tabii çocuk daha çok genç. Bu maçta ne olur bilemiyorum. Bir şey dikkatimi çekti İsmail. Özellikle mesela Monfils'te de aynı şey hissettim. Draper de aynı şekilde rakiplerine nefes aldırmadan hamle yapıyorlar. Yani eskiden kortun çok arkasına, hatta hakemin olduğu yerlere kadar gidip oralardan return yapanları görürdüm. Senin dediğin gibi yeni nesilde biraz daha baseline'a yakın oynayıp daha seri vuruşlar yapıp rakibini neredeyse nefessiz bırakan. Fonseca da öyle. Yani çünkü hepsi topa vuruyor. Sonuçta onların bir adımını eksiltmek için vuruşlar yapmak lazım. Mesela Fonseca'da o var. Ama Monfils'te o yok mesela. Monfils daha yumuşak bir oyuncu. Rakibiyle beraber harika bir tenis ortaya çıkıyor ama kazanması, bu tür maçlarda kazanması çok zordu. Draper'la Fonseca arasındaki maç ne olur onu merak ediyorum. Ne dersiniz?
İddia mı oynayacaksın?
<laughs> Yok yok.
Olur. Yok.
Aa, ne diyor?
<laughs> İddiaya girmiyoruz abi. Evet ama iddia edebiliriz.
Evet, tamam.
İddiaya girebiliriz. Yani iddia edebiliriz.
Ha, iddiaya girebiliriz. Fonseca diyorum ben.
Ben Draper diyorum.
Sen Rafa diyorsun.
Ben de Fonseca.
Kalbim Fonseca diyor ama Draper daha hazır.
Mantık.
Ben dünkü maçta Pierre Hugh Herbert, öyle Pierre Hugh diyorlar Fransızlar. Pierre Hugh Herbert'a karşı onu gördüm. Zorlandı aslında. Çünkü ki ben daha rahat kazanacağını düşünüyordum Fonseca'nın. Çok daha fazla silahı var. Çok dengesiz bir oyuncu Pierre Hugh.
Evet. Evet. Eskiden beri öyle.
Çok hata yapıyor. Evet, çok hata yapıyor. Yaklaşık 4-5 tane drive volley hatası yaptı oyun içerisinde. Yani %100 puanları bu şekilde verdi. Arkasına gidip inanılmaz puanlar alabiliyor. Çok dediğim gibi istikrarı olan bir oyuncu değil. Draper öyle olmayacak. Bir tık maçı almaya İngiliz'in daha yakın olduğunu düşünüyorum.
Belki.
Benim
Bir bakın.
Enteresan.
de buna bir
Yarın
Evet.
itirazım bir
canlı izleyeceğim.
Ha, canlı.
ha, süper. Bir şey söyleyeyim.
Güzel.
Bir şey söyleyeyim. Draper'de ben bir şey hissettim. Fonseca'yı da Allah'tan daha önce tam seyrettik ama bunda da Eurosport son anda bağlandı. Güzel, sonunu iyi getirdi. Draper'de bir şey hissettim. Özellikle backhand tarafında Fonseca'ya göre birazcık daha yavaş. O çok dikkatimi çekti. Yani Fonseca'nın en önemli özelliğini söylediğim gibi o kadar enteresan, derin ve etkili vuruşlar yapıyor ki ona karşı Draper o O da etkili, özellikle solak olmasından dolayı ama ben sanki bunu birazcık daha baseline'ın dışına atacak ve daha rahat hareket edecekmiş gibi geliyor bana Fonseca. Gençliğinden de o enerjisi, bir de cesur oynuyor. Yani riskli oynuyor. Bilemiyorum. Çok güzel maç olur.
Cahit.
Ben o yüzden Fonseca diyorum.
Cahit hepsi çok genç.
Hı?
Hepsi çok genç diyorum artık.
Hep çok gençler, evet.
Yani bakın 20, 20
Ya evet, doğru. Ama Fonseca çok genç.
tabii. Yani 2006, 2005, 2004 doğumlu.
O çok inanılmaz.
Artık bu jenerasyon geldi. Ve yine geçmiş yayınlarımıza atıfta bulunarak söyleyeceğim. Ben hep ne demiştim size? Türkiye'de 2004, 2005, 2006 doğumlu profesyonel olan bir tane oyuncumuz yok.
Ya onu soracaktım.
Çok yazık.
Hale bak, hale bak.
Çok yazık.
Gelin
Hazır bu konuyu açmışken Kerem ve şeyden de Deniz'den de bahsedelim.
Kerem Yılmaz ve Deniz Dilek. Bu arada Enka'yı kutluyorum.
Evet.
Kerem hep çok potansiyelli bir oyuncumuz olmuştu.
Çok. Evet.
Babasını tanırım, Mehmet'i. Çok değerli, çok düzgün. Ailesi de öyle. Enka'nın antrenörleri Bora Gerçeker'i, Turan'ı, Okan Hoca'yı, hepsini diğer arkadaşlarımızı canı gönülden kutluyorum.
Evet.
Bizim daha fazla oyuncu bu Grand Slam'lere junior seviyesine sokmamız gerekiyor ki bunlar buranın havasını koklasınlar ve ne kadar değerli bir ortamda olduklarını hissetsinler ve daha ciddi çalışsınlar.
Evet.
Dediğim gibi bu junior olayını ben çok önemsiyorum bu Grand Slam'lerde.
Evet, gerçekten.
Bunun nedeni bu bir hazırlık süreci aslında profesyonel olma yolunda.
Evet.
Ne kadar çok oyuncu buraya dahil edersek daha fazla önümüzdeki yıllarda da bu ana tablolarda oyuncumuz olacaktır. Yani gerçek büyükler için konuşuyorum. Dediğim gibi Kerem'i başarılı olabileceğini de düşünüyorum bu arada.
Umarız iyi haberler gelecek.
Çok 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 özel yetenekli olan bir çocuk. Böyle bir ara bir tökezledi ama şimdi toparlamış gözüküyor tekrar.
Aferin.
Okey.
Evet.
Şimdi ben bir cümlede onu söyleyeceğim. Deniz Dilek de aynı şekilde, Deniz Dilek de bu mücadelenin içerisinde senin gibi tenise, Türk tenisine destek veren, sen yüzüne söylüyorum bunu, destek veren arkadaşlar çoğalırsa bu konularda çoğalır. Çünkü artık federasyondan benim umudum kesildi gerçekten. Bunu ben söylüyorum.
Ha, sonunda. Sonunda.
Aa, bir dakika Cahit abi, bu sözü lütfen bir Elif Hanım bir Outside bir not alır mısınız?
Ben söylüyorum. Ha, üzülüyorum yani. Üzülüyorum.
Cahit abi daha söyler misin?
<laughs>
Tabii önemli. Şimdi İsmail Bey de karşıdan tepki verdi.
Gerçekten, gerçekten üzülüyorum. Hele hele bu son olayda yani bu kadar yanlış bir bakış açısıyla bir antrenörün başka bir antrenörün hakkına gitmesi. Bu arada galiba Mert Gerçeker'in, bu bizim yayınımızdan sonra Mert Gerçeker'in ihtiyaçları ve giderleri karşılanmış galiba federasyon tarafından. Öyle bir duyum aldık ama doğru mu bilmiyorum.
Tabii burada konuya en yakın kişi benim. Daha tam net bir şey belli değil. Çünkü federasyonla herhangi bir sağlıklı bir iletişim kurmak mümkün değil.
Evet, evet.
Ana sorunlardan biri bu bence.
Bu çok kötü bir şey.
İnsanlar telefon açıyor, telefonlara çıkan yok.
Çok büyük
Bilgi almak isteyenler var, bilgi alamıyorlar.
çok
Çok basit bir soru bile cevapsız kalıyor uzun bir süre. Bu turnuva planlamasında da böyle. Bu dediğim gibi hakemler için de söz konusu. Bu teknik kuruldaki arkadaşlar bile şikayet ediyorlar. Doğal olarak
Resmi site isminden mübarek bir şey yok. Resmi siteye giriyorsunuz. Yani
evet, yani teknik direktör bir sözleşme imzalıyor. Bunu Şafak Hanım kendi sitesinde yayınlıyor. Kurumsal siteden yayınlamaktan niye imtina ediyorlar anlamıyorum. Aslında şimdi anlıyorum çünkü belki iyi bir karar vermediklerini düşünmüşler. Erhan'la bir şey imzaladıkları için. Yani benim burada üzüntülerimden biri sadece dedikodu üzerine işte acaba masraflar karşılanacak mı, karşılanmayacak mı? Ahmet farklı bir şey söylüyor, Mehmet farklı bir şey söylüyor.
kulaktan dolma gibi gibi.
Bu şöyle, görev tanımları belli değil. Yönetim kurulu üyeleri son derece tecrübesiz. Kimin ne yaptığı belli değil. Bu böyle devam edecek, bu anlaşıldı. O yüzden biz kendi işimize bakacağız.
Evet.
doğru.
Oyuncu yetiştirmek için de federasyona falan ihtiyacımız yok. Orada 2-3 tane uçak bileti verseler de olur, vermeseler de olur.
Bravo.
Buradan da onlara sesleniyorum.
Bravo.
Bundan sonra hiç vermesinler. Biz bu masrafları kendimiz hallederiz. Ve dediğim gibi federasyondan bir şey beklemeden, bu Enka için de geçerli bence, diğer kulüpler için de. Oyuncu
Sponsor da bu.
yetiştirme zorunluluğumuz var kulüpler olarak.
Evet.
Evet.
Biz yok federasyon bize yardım etmedi. Biz o yüzden bu işi yapmayacağız demek de doğru değil.
Doğru.
Doğru değil.
Bravo.
Dünyada da bu şekilde. Bir hedefiniz varsa, gerçekten bir şey başarmak istiyorsanız hayatınızda bahanelerin arkasına sığınmayacaksınız. Biz kendi yolumuzda ilerlemeye devam edeceğiz. Ailesi, bizler, antrenörü bunun için yeterlidir. Umarım daha fazla oyuncu, daha fazla Grand Slam oyuncumuz olacaktır. Bu bir temenni. Umarım ülke olarak başarılı olacağız.
Hayata geçer. Başarılı olacağız. Merak ettiğim maçı ve eşleşmeyi soracağım.
Zadik sen bir Zadik dur, ona girelim.
Bu var mı konuyla ilgili? Buyur abi.
Bir saniye. Şu cümle üzerinden bir şey daha ilave edeyim ben Zadik. Sen hatırlarsın Türk Eğitim Vakfı'yla
Evet.
tenis bursu fonu kurmuştuk. O zaman da dedik ki ya biz Tenis Federasyonu'ndan hiçbir fayda yok. Şimdi de aynı şekilde hiçbir fayda yok. Gidelim bari kendi vakfımızı yaratalım dedik. Gittik hakikaten Türk Eğitim Vakfı o zamanki başkanlarıyla beraber bir tenis bursu fonu kurduk. Ve nereden baksan 7-8 tane çocuğa destek vermiştik o dönemlerde. Sonra onu da yok ettiler. O dolayısıyla sponsor da buluruz. Biz Fotospor'da olarak destekleriz İsmail Bey. Bunun dışında buna benzer destek vermek isteyen, bu çocuklara kaynak yaratmak isteyen iş adamları varsa onları da sponsorluğunu yaparız, desteklerini veririz. Buradan da ilan edelim. Gerçekten herkes el birliğiyle bu çocukları destekleyelim ve Grand Slam'lerde de evet Türk tenisçisini görmek için çaba gösterelim diyor.
Diyorum. Evet, ilginç eşleşme var. Merak ediyorum İsmail Bey. Alcaraz Cumhur oynayacak. Cumhur, bizim Cumhur'la. Nasıl maç beklersin?
Evet.
Özbek miydi Cumhur?
<laughs> Evet.
Şöyle söyleyeyim. İddia oynamak isterse Cahit,
<laughs>
<laughs> Aa,
öyle
Ben hiç anlamam.
Cahit abi bir dakika ya. İsmail Bey devamlı
bir izlenim doğdu bende.
izlenim aldı. Evet, eyvah.
3-0 Alcaraz'ı oynasın.
3-0. Oo. Nereden baksan 1.40 verir.
Evet.
Eyvallah.
<laughs> Bak.
Çok daha zor bir maç söyleyeceğim şimdi. Çok daha zor bir maç. Tiafoe Korda. Hadi bakalım.
Tiafoe alır.
3-3 maçlar biliyor musunuz? Son 3 maçı da Korda almış.
Önemli değil.
3-3. Yani head to head'leri 3-3 dikkat edin. Ve hard court'ta da Tiafoe biraz önde.
Unutmayın. Unutmayın. Fransa'dayız.
Ha, eyvallah.
Seyirci avantajını unutmayalım.
Tamam.
Evet.
Evet.
Tiafoe bu maçı kazanır büyük oranda. Korda ne yazık ki tabii çok başarılı bir sporcu ailesinden geliyor.
Evet, babası da öyle.
Petri Korda babası, efsanevi tenisçi.
Evet, evet.
Şimdi Korda'yı ben yıllardır takip ediyorum.
Bir türlü tam olarak olamadı.
Değil mi?
Mental olarak da biraz fazla yumuşak kalıyor. Bir türlü o yırtıcılığı, o maçı koparma noktasında o dirayeti göremiyoruz ne yazık ki kendisinde. Ben yoksa korta o kadar çok yakışıyor ki.
Ya evet.
Harika bir oyuncu. Yani onu izlemek büyük bir keyif. Ama dedim ki maç kazanmak tek başına yetmiyor. Ben bunu Tsitsipas Gigante maçında gördüm. İnanın ki bu çocuk Gigante, Matteo Gigante nasıl savaştığını görmeniz lazım. Yani sanki hayatını koymuş gibi. Bence burada bütün gençlerimize de bunu anlatmamız gerekiyor.
Vay.
O yüzden buraya gelip bunu görmeleri gerektiğini düşünüyorum ben sana.
Bırakın maça gitmeyi.
Siz
Bu çocuklar gelip orada maç seyretmesi lazım.
evet. Yani her bir oyuncunun sanki bir hayat mücadelesi verdiğini görüyorsunuz. 20, 21, 23 yaşında her puan için nasıl mücadele ettiklerini ayrı ayrı net bir şekilde burada görüyoruz.
Bravo.
Benim de en büyük tavsiyem olacak. Mutlaka yani başarılı olmak istiyorsanız ölümüne savaşmanız lazım. Bu yoksa forehand, backhand, taktiksel falan bunlar ayrı şeyler.
Evet.
Tabii ki bunları öğreneceksiniz ama savaşmıyorsanız burada başarılı olma şansınız yok.
Aynen.
Bir soru eşleşme soracağım. Araya gireceğim. Khachanov Paul.
Ha, şimdi söylüyordum. Tommy Paul Khachanov.
Evet.
Bence Tommy Paul.
Tommy Paul geldi.
Tommy Paul'u hiç iyi görmedim bu arada. İlk son turda.
Yapma ya, çok iyiydi. Nasıl olur ya?
Hayır.
Allah Allah.
Çok iyi görmedim. Kimi yenmişti? Şu an hatırlamıyorum. Şey yendi. Hatırlıyor musunuz kimi yendiğini?
Bakacağım notlarımı lazım.
Maçı izledim de unuttum şimdi. O kadar çok.
Ben de izledim. Ben de izledim bunu. İnanılır gibi değil. Bazen böyle takılıyoruz ya. Tommy Paul son bir ayın en formda tenislerinden bir tanesiydi yani.
Var o kadar çok not var ki önümde.
Doğru ama dedim bence biraz yorgunluk var üzerinde.
Olabilir.
Benzer Hurkaç'ta da vardı biliyorsun.
Evet.
Tommy Paul kimi yendi?
Birkaç da var.
Ben de şimdi merak ettim.
Khachanov da yani sürekli topu oyunda tutan bir adam. Evet, zor bir maç.
Bu arada Tommy Paul'a tekrar geri geleceğim ama Borges'in Ruud'u yenmesi de büyük bir sürpriz bu arada.
Ya,
5 sette kazandı. Ve açıkçası Portekizler Borges ve Henrique Rocha ile birlikte 3. tura çıktılar. Yani bu büyük bir başarı Portekiz tenisi için. Ama Tommy Paul'un kim yendiğini Fucsovics'i yendi.
Pel. Peri yendi. Pel. Evet.
Fucsovics'i yendi.
Hı hı.
evet.
Fucsovics de eski galiba ITF Junior bir numarası. Macar. İyi görmedim o maçta. Tommy Paul'u kazandı ama çok zorlandı. Normal şartlarda Fucsovic'i daha rahat yenmesi gerektiğini düşünenlerdenim.
Evet.
Son bölüme geleceğiz.
Gigant
O yüzden
Sinner'ı soracağım. Sinner Lehečka'yla eşleşti.
Lehečka.
Lehečka'yla, evet.
Sinner
Hiç kazanamamış şimdiye kadar. Lehečka bütün iki maçı da kaybetmiş Sinner'e karşı.
yani Sinner tabii büyük favori bu maçta.
Evet. O zaman Cahit abiye döneceğim. Biraz sonra Sabalenka Danilovic maçıyla gün açacağız. Çok İsmail Bey pek kadınlarla ilgilenmiyor.
<laughs> Ya
Orası Cahit'in.
Cahit.
aslında ondan çok daha enteresan bir maç var.
<laughs>
Rybakina ile Ostapenko arasında.
Evet, ondan not almışım.
Çok çok güzel bir maç.
Evet.
12 numarayla 21 numara.
Rybakina evet 2024 ve 21'de çeyrek final oynadı. Ama Ostapenko'yu biliyorsunuz daha küçücük yaşta şampiyon olmuştu 2017'de. Fakat kız ondan sonra darmadağın oldu, kayboldu gitti. Biraz çılgın da bir yapısı var biliyorsunuz. 2022'de bir yarı finali falan da var şeyde, double'da ama. O maç güzel bir maç olacak. Rybakina ile Ostapenko. Ostapenko'nun o böyle hırçın, saldırgan yapısına Rybakina'nın o sakin, cool oyunu karşı karşıya gelecek.
Bir zor maç daha var Cahit abi.
Case'le
Bir zor maç daha not almışım. Tauson Anisimova.
ha Tavson Anisimova. Vallahi o maça çalışmadım.
Evet.
Öyle söyleyeyim. Hani dedim çalıştığım maçlar var bunların içerisinde. O maçta çalışmadım. Varsa senin notun söyle.
Çok zor maç. Yani 22 numarayla 16 numara karşı karşıya gelecek. Çok keyifli, denk bir mücadele olacak.
Evet, birbirine denk.
Yani 2-1 biteceği büyük bir ihtimalle 2-1 bitecek ama kim kazanır bilemem.
Bu arada küçük bir not hadi dolaşırken tek tük kadınlar maçlarında izliyoruz tabii.
Bir başka maç daha var. O da
Sonay Kartal'ı izledim.
o dikkatimi çekti. Nasıl?
Fena değil. Ben beğendim. Muskova'ya yenildi ama
Evet.
biraz da destekledik tabii. Sonay Kartal Türk olduğu zaman hoşumuza gidiyor tabii.
Evet, evet, evet.
İngiliz vatandaşı ama galiba anne Türk veya baba Türktü. Tam hatırlamıyorum şimdi. Kısa boylu böyle şey Kuvvetli bir kız. Kaybetti ama dediğim gibi fena değil. Ana tablo ikinci tur oynaması bile bence bu seviyede onun için iyi bir sonuç.
Ben Roland Garros'a gitmedim. Orada tenisçilerle yan yana gelme şansı olmuyor mu? Mesela Wimbledon'da, Amerika açıkta falan az çok yakalayabiliyorsun. Yani en azından bir fotoğraf çektirebiliyorsun.
Yok yok,
Çok ünlüler hariç.
ben Şafak Hanım'la tanıştıktan sonra fotoğraf çekmeyi bıraktım.
<laughs> Fotoğraf işini bırak.
<laughs> Ya çok alemsin ya gerçekten.
O zaman İsmail Bey, güzel fotoğraflar, videolar bekliyoruz senden bir sonraki yayın için. Bu eşleşmeleri de yakından takip edeceğiz. Biraz sonra başlayacak karşılaşmalar. Sana iyi seyirler diliyoruz Paris'te. Güzel haberlerini bekliyoruz. Ağzına sağlık diyelim.
Teşekkür ederim. Umarım hemen yarın veya bir gün tekrar bir araya geliriz.
Geliriz umarım geleceğiz.
Deniz Dilek'ten haber bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz bu arada.
Yani Deniz'den de güzel haberler bekliyoruz.
Ha şöyle ufak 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 hemen bir bilgi notu. Uçakları dün ertelendi. Ankara'da öyle bir fırtına varmış ki
Aa,
Oo.
oldu.
uçuşlar ertelenmiş. O yüzden dün gelemediler. Bu sabah geleceklerdi. Bekliyoruz şimdi biz de.
Hayır. Hayırlısıyla.
Umarım sağlıkla gelirler buraya. Yarın da maçları olacak veya
Umarım.
Başarılar diliyorum.
pazar günü.
Efendim, Korttan Sesler sizin programınız. Fransa Roland Garros'ta en sıcak haberler bizde olacak. Bizi izlemeye devam edin lütfen. Görüşmek üzere, hoşçakalınız.
Hoşça kalın.